Evet sevgili YouTube, selamlar, ben geldim. Bugün ne oynuyoruz? Bugün 3D Among Us oynuyoruz Gmod'da. Bakalım neler gelecek başımıza. Hadi bakalım. Crewmate olduk be. Lan. Ben harita çıkmıyor bende.
Taba bastığımda harita çıkmıyor.
Bende de.
Bende de çıkmıyor. Bir ayarla mı oynadınız? Ha şu an çıktı, şu an çıktı. Okey, tamam.
Heh, tamamdır.
Şimdi bakalım. Neredeymiş görevlerimiz? Tamam. Weapon'da görevimiz varmış. Müah bir durum be.
Neredeydi? Daha yeni başladık.
Communications'ın üstündeydi.
Arkadaş bir bismillah ya.
Hele bismillah ya.
Yani girişindeydi.
Bir bismillah yani.
Ben Shield'da görevimi yaptıktan sonra elektriğe gidecektim. Sonra report gördüm.
Bu kimse bayağı aç belli ki.
Ben
Benim arkamdan gelen çok önemli.
Telaşlanıp elin kaymış da olabilir.
Valla ben görmedim, skipledim. Siz de skipleyin bence, bir şeylerden emin olalım.
Yani info yok yeterli.
İsmoç'tan şüphelendim ama.
Ha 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 ha.
Ben de Sarp olabilir.
Allah İsmail yani ben de şüpheleniyorum ondan her daim de. Neyse. Lan çıkın şimdi. Lan. Lan. Ha. Nerede benim diğer görevim? Tamam. Diğer görevim nerede?
<clears throat> Tamam. Görevler çok kolay değil mi bununla? Heh. Görev yerlerini bulmak aşırı zor bu arada. Ah be.
Aa,
Navigasyonu da buldum. Evet arkadaşlar. Kimseyi de görmedim.
ben reaktörde
Bir dakika bir dakika.
Cem'in yanında en son İsmail'i gördüm ben.
Söyleyebilir miyim? Aynen öyle. İsmail'i eleyelim. Cem'le İsmail yan yanaydı. Cem görev...
Ben de Özge ablayı gördüm.
Bir dakika. Bir anlatayım. Cem'le İsmail yan yanaydı. Cem görevini yapıyordu. İsmail bir sağ bir sol yaptı. Sonra görev yapar gibi farklı bir yerde durdu. Ben çıktım. Ondan sonra Cem ölmüş. Ondan sonra hatta ben de şeyde adminde görevi yapacaktım. Şey oldu. Kablo bağlayacaktım. Toplantı açıldı.
Söyle.
Ben İsmail'i gördüm yani en son.
Bu arada Cem
İsmail'in yanında sen de vardın Özge.
Evet ben de vardım ama ben geçtim gittim oradan.
Evet sen de vardın. Seni de gördük.
Olabilirsin şu an yani.
şöyle
Soruçta üç kişiydiniz. Ben de geldim hatta kablo bağladım orada. Siz üç kişi yan yanaydınız.
Ben yaşanan şeyi anlatıyorum. İnanmıyorsanız eleyebilirsiniz ama boşuna impostor ayakta kalmış olur.
bir şey söyleyeyim mi?
Hı, işte boş yere.
Ben Cem'i en son Shield'da görmüştüm. Orada Prime Shield yapıyor.
İsmail sallama, yan yanaydınız.
Tamam eleyin. Eleyin abi.
Yan yanaydınız.
Cem'e kıymışlar.
Allah İsmail değilse de %99 Şahin'in olduğunu düşünüyorum bu arada.
Hayır Özge.
Topu bana at.
Özge diyor hala ya. Allah Allah.
Özge abla pardon. <laughs> Kız senin olsa...
Ya onu mu diyorum kızım?
Aa, İsmail
Özge ya da Özge abla, o
Aa!
Şş, tamam tamam.
sıkıntı değil.
Olsun. Bence sensin.
Görürsünüz.
Aa katil.
47 600 at.
Dur dur dur. Burası da var. Ay Michael Jackson gibi ay yürüyüşü yapıyorum ya, moonwalk. Ne yapıyor lan bunlar? Ben buradan nasıl çıkacağım?
Toplanma yerinde buldum.
Aa, ben de oraya geliyordum tam.
Ve kimseyi görmedim. Ne yazık ki.
Ben navigasyondayken Özge abla yanımdaydı. Nereye gitti bilmiyorum. Ben hala ondan çok şüpheleniyorum.
El abi.
Vallahi ben komiserden şüpheleniyorum çünkü hiç ortalıkta görmüyorum.
Özge abladan şüpheleniyorum.
Ne? Bir dakika
Özge abla.
Oğlum beraber kod çözmedik mi biz ya?
arkadaşlar, bir hayır komiserim değil. Bir dakika bir dakika. En son Şahin'le Aykun yan yanaydı.
Ele. Kaybedersin ama.
Eleyeceğim
Ben de en
Hayır.
zaten.
son Şahin'e
Ama ele.
Hayır.
Şahin'i gördüm abla.
En son Şahin'le Aykun yan yanaydı. Oylama açılmadan yaklaşık 3-4 saniye önce.
Tamam ele. Kaybedeceksin ama.
Tam eledim zaten. Rahat ol.
Okey. Ben de kendime verdim.
<laughs> Benim oyum belli.
Lan Janset çıkarsa yemin ediyorum sıçarım ha.
Ya benim olma ihtimalim yok. <gasps>
Allah belanı vermesin Janset. Bekle sen bekle.
Ben Allah belamı versin yani.
Var ya Janset Janset.
Aa, onu da benim ama.
Yemin ediyorum Janset bak.
İnanmıyorum sonuçta.
Allah'ın cezası. Oğlum çok korkuyorum lan şu an. Ben görevimi yapacağım. Git buradan. Git buradan.
Gel Özge gel. Gel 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 gel.
Git buradan.
Gel.
Söylemiştim ama.
Aa,
Güzeldi. Ah.
Ben komiserimi yakalamıştım.
Komiserim sana bir şey söyleyeyim mi?
Hep ölen insanların yanında.
Komiserim yemin ediyorum zebellah gibi dolanıyorsun. O kadar da fenasın ki hiç de bir şey söylemeden herkesi patır patır kesti ya.
Kimse bana laf atmadı. Ben de o yüzden sustum. İsmail lan.
Ben
Kimdi? Kimi kestim? Birini kestim. Melih'i mi kestim?
Beni kesti ya.
Melih'i kestim. Yanından geçtim. İsmail'in yanına vardım. <laughs> İsmail daha sonra gitti orada.
Ben yeter artık.
Gördü ama hiç fark etmedi bile. Neyse, hazır mısınız? Devam.
Hazırız. Tamam.
Bir ara Sürücüye gidiyorduk. Orada mı öldürdün?
Tam communication'ın kapısında ilk Melih'i gördüm.
Heh.
Kestim. Baktım ileride sen varsın.
Evet.
Neyse ki görmemiş. Tamam.
Niye bana gelmiyor ya? Bak Şahin'le kablo görevi ilk. Ne bu? Ne saçma bir görevmiş.
Bir şey söyleyeyim mi? Elektrikler yokken ayak sesleri duyuluyor sadece.
Tamam. Bu da okey.
Ben de oyun için oyunun niye hiç sesi yok ya? Evet, çünkü oyunun sesini kısmışım.
200 IQ ya. Yemin ediyorum 1500 IQ ya. Lan ters gidiyorum ben. Lan hayır. Heh, burası. <clears throat> Aslında harita aynı harita. Sadece şeyi var. Yani hareket etmesi bir tık sıkıntı zor. Ben görevlerimi bitirdim. Yok bitmemiş lan görevlerim.
Her yerde kablo bağlama ha. İki görevim daha kaldı. Heh. Da tamam. Storage'de. Bayağı iyi görev yaptık bu arada.
Varlığımı fark edemedi. Teşekkürler.
Bence kimseye günah atmayalım.
Neredeydi?
Zaten az bir görev kaldı. Bitirelim oyunu da bitsin.
Arkadaşlar ben çatır çatır görevlerimi yapıyorum. Bu kişi bayağı beceriksiz belli ki. Boş verin görev yapalım.
Bence de.
Aynı fikirdeyim.
Ben
Öyle gibi.
komiserim
Evet öyle.
Aa, beceriksizse İsmoş diyecektim de ölmüş.
<laughs>
Hey, beceriksiz deyince sen bir güldün
sen aşağı
Ne oldu Melih?
Canset. Niye?
sen ben
Ne oldu Melih? Söyle.
Çünkü ben beceriksiz değilim.
geldiğim tarafa doğru
Bir durun anlayayım.
Bir dakika bir durun ya. Melih bir şey söylüyor.
Ha.
sen şeyden indin ya, adını bilmiyorum, çok karıştı her şey. Bu da biraz zor. Karşılaştık ya senle.
Evet.
Oradan odaya girdim, Met Bey'deydi.
Vallahi yok, ben şeyden Upper Engine'den düz geçtim geldim. Hiç Met Bey'e bakmadım bile.
Biliyorum, gördüm zaten. Oradan geldin, hiç girmedin.
O zaman komiserim değil.
Ya büyük ihtimal bu orada vent attı.
Bilemeyeceğim.
Kill aldı, vent attı büyük ihtimal.
Ben
Allah hangi beceriksizse yapamadı dedik. Canset bir güldü.
Janset bir hı hı yaptı değil mi?
Bir güldü.
Evet.
Bilmiyorum, bir güldü.
Ben de onu fark ettim.
Komik olduğu için güldüm. Komik komik ondan.
Ben de onu bir fark ettim.
Janset de oralardaydı ama neyse.
Ne diyorsun?
Lan mı? Eyvallah.
Özür dilerim.
<laughs> Ne diyorsun lan diyor.
ben
Oyun seni bir agresif yapıyor Canset.
Şşş, tamam.
Biraz.
<laughs> Ha, bu da son görevim.
<laughs> Lan. Uf.
Hadi eyvallah. Bir tane daha mı var gerçekten? Oğlum
Sarı.
Report tuşuna bir basamadım. Ciddiyim, report tuşuna basamadım, bulamadım.
Ha. Kim Cem?
Ya
bir dakika.
Gördün mü Cem gördün?
biri önümden geçiyordu.
Melih'i şişlemişler.
Sonra da birisini şişlediler, evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Ya
Ölüm yeniyse ben yaklaşık 2 dakikadır Canset'le yan yana yürüyorum. Canset benim yanımdan ayrılmadı.
Aha.
Canset'in olduğunu düşünmüyorum. Şahin'in sesi soluğu çıkmıyor.
bu arada yeniydi çünkü önümde biri gitti.
Ben de Şahin'den şüphelendim şu
Bak
Tek ben mi varım?
an.
Şahin'in sesi soluğu çıkmıyor.
Tek ben mi varım ama?
Bak burada kaç kişiyiz?
Ben Cem'den de şüphelenmiyorum.
Şimdi ben Özge'yi storage'da gördüm. Korktum hatta orada görünce.
Ben senden korktum asıl kara.
İçeri de girdim. <laughs> Kamuflajını onu giydim de.
Ben Şahin'den şüpheleniyorum açıkçası.
Sen niye Şahin'e bok atıyorsun ki? Tam Şahin her ne kadar şerefsiz olsa da yani.
Sesi çıkmıyor çünkü sabahtan beri, farkında değil misin? Şahin'in sesi çıkmıyor. Ortalarda yok. Kimsenin yanından geçmişliği yok. Sence çok normal mi?
Nasıl yok?
Şahin'i kim gördü?
Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Şahin.
Efendim?
Nasılsın?
İyiyim.
Ele Şahin'i, ele Şahin'i.
Bana ne abi? <chuckles> Allah Allah.
Çok belli.
Top bana yine geldi.
Çok belli.
Valla ben hani Cem'den de şüpheliyim. Self report oldu.
O da olabilir.
Ya olabilir.
Komiserin
Ben
Komiserimden şüpheliyim ya.
olduğunu
geldim.
Ya
düşünmüyorum.
Ben komiserimden şüpheleniyorum.
şüphelenmen için çok güzel bir andı yani. Çok doğru bir andı.
Bak ne yapalım biliyor musunuz?
Tam
Şimdi Şahin'i öldürdük ya. Yallah. Bir sonrakine Cem'i, bir sonrakine Cem'i.
Kim bana verdi lan oy?
Hadi bakayım.
Ben.
Dın dırı dın dırı dın dın.
Nice.
Hayır o olmaz.
Yemek yaparım salçayla.
O gidemez.
<chuckles>
Şşş.
Ya işte.
O.
Ya beni dinleyeceksiniz abi.
Formumu kaybetmişim.
Beni dinleyeceksiniz ya.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Bak geçen oyunda komiser dedim. Beni attınız. Beni dinleyeceksiniz ya.
Yo demedin.
Ay kuşum.
Beni attılar seni.
Bir dakika, bir dakika.
Özgürşüm.
Ay kuşum, bir bana bakar mısın?
Özgürşüm.
Gel, gel şöyle.
Neredesin?
Buradayım mor, gel. Buradayım.
Niye kayıyoruz biz? Ha?
Dur bir, dur bir, dur bekle. Ay kuşum.
Heh.
Eğer katil olursan beni kesme, seninle beraber dolanak olur mu?
Heh. Tamam, olur.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Katil olursan böyle böyle yap, anlarım ben.
Nasıl yapayım?
Böyle böyle.
Böyle böyle.
Evet. <laughs>
Tamam.
<laughs> Yalnız onu hepimiz yapıyoruz. <laughs> Öyle onda bir sıkıntı var.
Bir şey söyleyeceğim. Oyun içinde bu arada birbirimize yakınken mi konu duyuyoruz yoksa herkes duyuyor mu?
Evet. Yo, o kapalı, o önemli değil. Biz Discord'dan konuşuyoruz ya toplantı
Kapattım onu,
Melih
esnasında.
kapattım onu.
Bence onu yapsak daha keyifli olur.
konuşuyor bu arada oyun içinde.
Hayır.
Ben de basayım <unintelligible>
Melih'in sesi geliyor gibi. Aynen Melih oyun içinden konuşuyor.
Hadi.
Melih sen bas konuş mu açtın acaba?
Hiç bilmiyorum ki vallahi.
Hadi hadi başlatınız, başlatınız.
Toplantıda Discord'u Discord'da konuşuruz.
Tamamdır. Hadi başlatıyorum.
Yalnız formumu kaybetmişim ya. Onu fark ettim.
Sen rezilsin ya, rezil olmuşsun.
Oğlum sen çok çalışmaktan formun gitmiş ya. <laughs>
<laughs> Ne güzel Şahin'in taklidini yapıyor ya. <laughs> <laughs> Nasıl korktu?
Bu görevde ne yapıyoruz?
Üstüne tıkla.
Lan nereden gideceğim ben?
Ha tamam, teşekkürler.
Bu arada orada beklememin sebebi bas konuşu düzelttim. Nokta.
Sormamıştık ama. Nokta.
Tamam neyse boşver nokta.
Neyse ben toplantı açayım da Melih'e oy vereyim.
Ver.
<laughs> Uzay! Ananı satayım, ne oluyor? <clears throat> Bak beni keserseniz vururum ha, sakın. Kesme lan beni. Git! Git lan! <laughs> Tiplere bak. <laughs> Tiplere bak. <laughs> Çok çirkinler. <laughs> Ay yeter. Görev bak. <clears throat> Çok tatlılar ya. Aşırı güzeller. 3D''si daha iyiymiş. Şimdi 10 saniye bekleyeceğiz bu görevi. Ne oldu?
Burada birisi kesilmiş. Navigasyonun önündeydi.
Ben orada üç kişiyi oraya giderken kestim.
Ya yine mi Melih ya?
Şahin. Şahin abi büyük ihtimalle. Çünkü
Ben
Şahin
oradaydı.
admindeydim.
admindeydi ya.
Admindeydim.
Şahin benleydi.
Ha, adminle navigasyonu karıştırdım, pardon.
Yeni gördük.
Adminle navigasyonu karıştırdım.
Janset aynen sen de oradaydın. O zaman üçümüz safe'iz şu anda. Kim kaldı? Cem, İsmail, Özge, Hain Şişman.
Bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Ben kameradaydım, siz izliyordum. Biri de kameralara oynuyordu. Kimdi o? İleri gidip geri geliyordu sürekli.
Ben. <laughs>
<laughs>
<chuckles> Sen ayrılmıştın ama Özge oradan.
Yo, ben oradan ayrıldım. Ben çok sonra ayrıldım. Gittim görev yaptım. Kablo bağladım. Hatta gördü beni biri kablo bağlarken.
Sen reaktörde gördüm ben seni. Simon Says yapıyordun.
Evet.
O zaman hain Şişman ve Cem mi kaldı?
O zaman Aykun. <chuckles>
Ne?
<laughs> Ay kuşum.
Hain Şişman benim elektrikli kesmedi.
Şşt.
Efendim Özgüç'üm.
Benim elektrikli kesmedi o şey.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
El aykını.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Ben sabahtan beri Janset'le beraberim.
O şey. Evet şey.
Ama yeni Abi bir
Janset
Ne ara
dakika bu arada.
admin'deydi ama.
ayrıldım da gittim Melih'i kestim. Akıl var
Bir kişi
Melih'i en son
mantık var Allah aşkına ama
öldüyse
nerede
ya.
İsmoş diyorum.
gördünüz? Melih'i en son nerede gördünüz?
Mezarda.
Gene güme gideceğiz anasını satayım. Ona üzülüyorum ben.
Storage'da görmüştüm en son ama.
Neyse.
Mezarda gördük.
Ya
Bence
Ben skip attım.
çünkü Melih oyunun başlarında değil herhalde.
İsmoş'un tek kili var.
Yeni ölmüş gibi geldi bana. Çünkü bulurduk.
Ya sen ne diyorsun gene ya?
Ben skipliyorum bakalım.
Sana suç atıyorum.
Vallahi bence görevleri bitirelim arkadaşlar.
O da doğru. Hadi hızlı bitirelim.
Nobody.
Melih'e ne kriziniz var harbiden ya?
Ne istiyorsunuz benden?
Benim canım arkadaşım o yüzden kıskanıyorlar.
Ey yan baba.
Ne oluyor be?
<laughs> İsmoş gel gel. Gel gel. Gel gel.
Şey susun ya.
Ram pa pa pam ram pa pa pam.
Allah tövbe ya.
Ya susun. Alo. <laughs>
Communication oraya gel Özge.
<laughs> Gelsene hayatım gel gel Allah aşkına.
Communication nereye ya?
Gel gel. Mavili sen de gel gel kaçma gel.
Dur nasıl gideceğiz oğlum biz? Ha, takip et beni gel.
En aktörü.
Gel gel. Şuraya geçin burası daha büyük gel. Gel gel. Şahin hemen kaçtı bak gördün mü? Ey bambo. <laughs>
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 Salak mısınız ya, bu ne? <laughs>
O Şahin zahmet ettin ya.
Neyse tamam, normal oyun. Tamam
Peki
Hadi dağıl.
tamam.
katil birimizi kesse?
Hadi.
Ay kuşum gel sen de dolanak.
Gel dolaşık Özgür'üm.
Gel.
Görevlerim bitti bitti.
Burası değil. Ben görev yerim tersine gitmişim.
Bitti.
Tamam, kapa kapa mikrofon kapa.
Benim sinirim bozuldu ya.
Hem kaybettim seni.
Kamerada birisi kesilmiş.
Gene mi Şahin ya?
Abi Şahin bu arada.
Yok
Birlikte geziyordu.
Şahin.
Yok artık. Değilim.
Bence İsmail.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Şahin bir kere daha değilim desene ne olur.
Bir şey söyleyeceğim bu arada. Bence birini elemeyelim.
Değilim.
Katile şans vermeyelim. Benim bir görevim kaldı. Birinin de galiba bir görevi kaldı. Bitiyor.
Okey. Aslında evet.
Bence vermeyelim birine.
Benim
Tamam.
Olur olur okey.
Bence.
Bitirelim direkt.
Zaten bitiremez oyunu.
Ya komiserimi kesmişler. Zebelli adam ölmüş.
<laughs> Bize bella.
<laughs>
Ben skip verdim.
Ben istikrarlı.
Skip atın. <laughs>
No but
Hocam bu arada 3,5 dakika içinde görevleri bitirmezsek imposter mı kazanıyor?
Evet.
Evet.
Galiba bilmiyorum.
Evet.
Hey mambo. Mambo rivari.
Bam bam bari e.
Ben bu
Hey mambo.
Pardon, yanlış yerden gittim.
Ay kuş gel. Gel gel.
Mikrofonlarınızı açmayın.
Bana ne, ben yayıncıyım. Gel gel. Gel gel gel.
Abi,
Herkes çıksın.
yandık.
Geç şuraya.
Oley.
Kimdi bu arada? Şahin miydi?
Bu arada ben de
Kimdi?
Hayır.
eğlenmek için öldürmedim.
İsmail.
Kimdi?
Dedim bu arada ben.
İsmail miydi?
Evet.
Evet.
Ben dedim.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
Bu kadar kötü.
Beni.
Evet arkadaşlar, beni öldürmek
Evet sevgili YouTube, bölümün sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Sonraki bölümde görüşmek